altmış dördüncü Mezmur. Müzik şefi için Davut'un mezmuru. Ey Tanrı, kulak ver sesime yakındığım zaman. Hayatımı düşman korkusundan koru. Kötülerin gizli tasarılarından, o suçlu güruhun şamatasından esirge beni. Onlar dillerini kılıç gibi bilemiş, acı sözlerini ok gibi hedefe yöneltmişler. Pusularından masum insanın üzerine atmak için. Ansızın vururlar, hiç çekinmeden. Birbirlerini kötülük yapmaya iter, gizli tuzaklar tasarlarken kim görecek derler. Haksızlık yapmayı düşünür, kusursuz bir plan yaptık derler. İnsanın içi ve yüreği derin bir sırdır, bilinmez. Ama Tanrı onlara ok atacak, ansızın yaralanacaklar. Dilleri yüzünden yıkıma uğrayacaklar. Hallerini gören herkes alayla baş sallayacak. Bütün insanlar korkuya kapılacak. Tanrı'nın işini duyuracak, onun yaptıkları üzerinde düşünecekler. Doğru insan Rab'de sevinç bulacak. Ona sığınacak. Bütün temiz yürekliler onu övecek. Amin.